Faizli bankalara faizsiz cari hesabına para yatırmak caiz midir?
Evet. Yani bu soru şu. Faizli bankaya bir Müslüman para yatırıyor ama faiz haram olduğu için ben faiz almayacağım diyor. Faiz haramdır diyor. Sırf parasını korumak için. Yani evde olsa hırsızlık olacak diyor. Ne yapayım, paramı nasıl koruyayım diyor. Bankaya sırf yani kasasını kullanmak için adeta parasını götürüyor. Böyle çok Müslümanlar eskiden daha çok vardı. Parasını götürüp bankaya faizsiz, yani o cari hesaptan hesaba yatırıyor. Niye oraya yatırıyor vatandaş? Faiz almak haramdır. Paramı da diyor korumak istiyorum. En güvenli yeri bankadır diye gidip bankaya yatırmak istiyor. Soru bu. Faizli bankaya para götürüp yatırmak fakat faizi almamak şartıyla para yatırmak. Sırf orada param korunsun diye yatırmak caiz midir? Soru bu. Şimdi eskiden olsaydı yani böyle katılım bankaları, faizsiz bankaları olmamış olsaydı bir insanın bu endişesi haklı karşılanabilirdi. Bu adam haklı bir kaygı yaşıyor derdik. 1 trilyon, 5 trilyon, 10 trilyon parası var. Bu parayı nerede koruyacak bu insan? Güvenli bir yere ihtiyacı var. Olabilirdi. O zaman bankaya götürüp oraya yatırıyordu. Bu endişe haklı görülebilirdi. Bir kere şimdi faizsiz bankalarda olduğu için, yani bu işin alternatifi olduğu için bankaya faizsiz, faizi almamak şartıyla da olsa para yatırmak caiz olamaz. Çünkü alternatifi var. Bazıları bu katılım bankalarına güvenmiyorlar. Eskiden batan bazı kurumlar oldu. Finans kurumları vardı eskiden. Onlara kıyas ediyorlar. Bu tamamen bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor olsa gerek. Yani sanki faizli bankaları devletin daha fazla güvencesi var diye düşündüğü için oralar tercih eden Müslümanlar var. Ben iki vakada yani çok böyle seviyeli, kültürlü iki arkadaşımızdan bunu duyduğum için söylüyorum. Baktım ikisi de önemli derece bir serveti var. Bankaları tercih etmişler ve faiz de almıyorlar. Diğer katılım bankalarına güvenmedikleri için. Yani faizli bankaları daha güvenli bir liman olarak zannediyorlar. Halbuki o eskidendi. Yani eskiden finans kurumlarının statüsü başkaydı, bankaların statüsü başkaydı. Bugün bütün katılım bankaları olsun, faizli bankalar olsun, BDDK'nın denetiminde de bankalar kanununa tabi ve devletin bunların arkasındaki güvencesi, yani sigorta fonunun güvencesi, mevduat sigorta fonunun güvencesi eşittir. Bankaların, faizli bankaların daha güvenilir bir liman olduğu asla söylenemez.
Kişi 1 trilyon parası varsa, ha falan faizi bankaya yatırmış, ha da falan katılım bankası yatırmış, 1 trilyon yer yatırmışsa buralara, bu bankalar batmış olsa alacağım meblağ bellidir, eşittir. Mesela 100 bin lirasının kefildir devlet şu anda mesela diyelim. 1 trilyonun senin eğer faizi bankada batmış olsa ne alacaksın devletten? Devlet ben kefilim diyor 100 bin lirasına. Katılım bankası batmış olsa ne alacaksın? 100 bin lira. Hiçbirisinin üstünlüğü yok güvenlik açısından bir. Bu bakımdan bu bilgi yanlışlığından dolayı kişilerin bazen faizi bankayı tercih ettiğini görüyoruz. Doğru değil. Şimdi kişi illa böyle yani yatırmaması gerektiği halde yine faizi bankalara götürüp para yatırsa, tek kaygısı fakat amacı yani faiz almak değil de paramı orada koruyayım yatırmış olsa, bunlara diyoruz ki biz eğer illa yatıracaksan, bak uygun değil ama caiz değil, bari faizli hesaba yatır. Faizsiz de değil. Çünkü bir insan faizli bankaya para yatırıp faiz almak için para yatırıyorsa bu adamın dindarlığına biraz zafiyet var değil mi? Belli. Haramdan sakınmıyor bu insan. Faiz almak için para yatırıyorsa dindarlığına bir zafiyet var. Faiz almamak şartıyla yatırıyorsa biraz da aklında bir zafiyet var bu insanın. Çünkü bankaya daha fazla destek olmuş oluyorsun. O parayı banka kullandığı için, faiz almadığın için bankaya daha çok gelir sağlamış oluyorsun. O zaman caiz olmadığı halde faizi bankaya para yatıran bir insan bari faizli hesaba yatırsın. Faizini alsın bari fakir fukara versin. Ondan bir sevap bekleyerek değil yani. Maksat bankaya yararın daha az olsun. Onun için bankalara demek ki o zaman faizsiz hesaba da olsa, vadeli hesabı olsa para yatırmak caiz görülemez.